Herkese iyi akşamlar. Taşınmaz ve Kira Hukuku Grubu Dergisi olarak bu akşam yeni bir hukuk paneliyle karşınızdayız. Bu akşamki panel konumuz çocuklara ait taşınmazlar ve çok değerli bir meslektaşımız aramızda bu akşam. İstanbul Barosu Çocuk Hakları Merkez Sözcüsü Sayın Avukat Çağla Gül Bulut bizimle birlikte. Kendisi bize hem Çocuk Hakları Merkezi'ndeki deneyimlerini hem de uygulamadaki özellik arz eden hususları bizlerle paylaşacak. Ben kendisine tekrar hoş geldin diyorum. Hoş geldiniz Çağla Hanım panelimize.
Hoş bulduk.
Şimdi biliyorsunuz Türk Medeni Kanunu'nda çocukların mallarıyla ilgili yönetim şekli düzenlenmiş durumda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii uygulamada birçok sorunla karşı karşıya kalıyor çocuklar. Malların yanlış yönetilmesi ya da gereği gibi yönetilememesi sebebiyle bir takım hukuki uyuşmazlıklar çıkıyor. Genel olarak çocuk mallarının yönetimi özellikle taşınmazlar bakımından ve bunların gelirleri bakımından ne şekilde oluyor? Ve çocukların karşısına çıkabilecek hukuki uyuşmazlıklar, problemler ya da prosedürler neler?
Tabii. Herkese merhaba tekrar. Şimdi tabii çocuk mallarından önce biraz çocukluk ve çocuk algısı ve çocuklar hakkında da ben aslında konuşmak istiyorum. Aslında çocuğa ilişkin özel düzenlemeler var. Hem ülkemizin tarafı olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme, hem de Çocuk Haklarına Dair Avrupa Sözleşmesi, Çocuk Koruma Kanunu, hem de anayasamızda da çocuğun özel olarak ele alınması gerektiğini, ailenin toplumun temeli olduğunu, çocuğun üstün yararının gözetilmesi gerektiğine dair birçok madde var, birçok hüküm var. Şimdi biraz çocuk algısına gireceğimiz zaman aslında mevzuatımızda biz bayağı bir sözleşmeye tarafız aslında. Mevzuatımız bunun için aslında şu an için yeterli diyebiliriz. Ama biz çocukları nasıl görüyoruz? Bizim çocuk algımız nasıl? Bunun biraz konuşulması, bu zihniyetin biraz değiştirilmesi lazım aslında ve hem ebeveynler özelinde hem vatandaş olarak hem de kamu hizmeti yapan bizler olarak ya da herhangi bir hizmetle çalışan insanlar da olabilir. Çünkü çocuklara biz hepimiz iyi bir gelecek sunmakla yükümlüyüz. Şimdi biz çocuklara öncelikle bir birey gibi yaklaşmamız gerekiyor. Bunu artık uzun yıllardır aslında bunu kırdık diyebiliriz. Artık bunu herkes bir öğrendi. Ve işte o çocuk anlamazdır, işte çocuktur o, bilmezsin sen karışma gibi tavırlardan uzaklaşmamız lazım. Kaldı ki kanunlarımız da bunun üzerine düzenlenmiş. O yüzden çocuğun katılma hakkı, görüş bildirme hakkı var. Şimdi hukukumuzda çocuk denildiği zaman 18 yaşından küçük her insan çocuktur. Bu da önemli çünkü neden? Bu çocuklar şu an özellikle yeni jenerasyon biraz irici olduğu için hemen insanlar işte o çocuk mu canım ya da işte çok iri gözüküyor ya da çok zeki diyelim. Bizim bunu takdir etme hakkımız yok. Görünüşü, zeka seviyesinin hiçbir önemi olmaksızın 18 yaşından küçük herkes çocuktur. Önce bunu da anlamamız gerekiyor.
Şimdi çocuk mallarına geçecek olursak da çocuk malları da işte gene bu algıdan geliyor. Çocuk da bir birey olduğu için onun kendisine ait malları da olabilir. Aslında gene hepsi altında yatan bu zihniyete dayanıyor. Ve o yüzden işte sözleşmeler gereği vesaire kanun gereği de özel hükümlere tabi kılınıyor çocuğun malları. Şimdi çocuk malları dediğimiz zaman neler oluyor? İşte özellikle sizi ilgilendiren taşınmazlar ama parayla ölçülebilen taşınır taşınmaz mallar, çocuğa bankaya yatırılan bir hesap, banka hesabı, onun dışında çocuğa bağış yoluyla gelen mallar ya da bağışlanan dedik miras yoluyla intikal eden mallar gibi ya da kira gelirleri, bunların hepsi çocuğun malları oluyor. Şimdi çocuğun mallarının yönetimi peki kime ait? İyi güzel konuşuyoruz ama çocuğun mallarının yönetimi anne babaya ait. Aslında bu da velayetten kaynaklanıyor. Velayeti elinde bulunduran anne baba çocuğun yönetimi hakkında tasarrufta bulunabiliyor, yönetim ve kullanımı hakkında. Evlilik birliği içerisinde anne baba bunu birlikte kullanıyor. Eğer evlilik birliği sona erdiyse de velayet bir tarafa bırakıldıysa velayet bırakılan tarafta kalıyor yönetim hakkı. Yine eğer çocuk evlatlıksa evlat edinen de oluyor yönetim hakkı. Kural olarak bu şekilde ve anne babanın da bu yönetim ve kullanma hakkı kendisinde olduğu için hiçbir şekilde hesap verme yükümlülüğü yok. Yani aslında anne baba kural olarak istisnalara ve özel durumlara tabii ki de geleceğiz. Ama anne baba çocuğun mallarını satabilir, üzerinde tasarruf yetkisi kullanabilir, aynı haklar tesis edebilir kural olarak. Şimdi atlamamak için şey yapıyorum. Bu arada hem Türk Medeni Kanunu'nda bunlar düzenlenmiş çocuk malları hem de velayete ilişkin, mirasa ilişkin, hükümlere ilişkin tüzüğümüz var. Hem de bu tüzükte düzenlenmiş. Bu da önemli. Şimdi hesap verme yükümlülüğü yok dedik. Hiçbir şey yok ama eğer evlilik birliği biterse, boşanma kararlarında meslektaşlar da çok sık görmüştür zaten. Boşanmaya karar verildiği zaman velayet kendisinde kalanın bir defter tutması isteniyor. Bu defterde de çocuğun malları yazılıyor ve önemli değişiklikler olduğu zaman da mahkemeye bildirilmesi isteniyor. Bu defter tutma yükümlülüğü de yine tüzükte yer alıyor ve kanunumuzda. Burada da mahkeme velayet kendisine kalan anneye bunu bildiriyor. Eğer ölüm varsa da çocuğun ebeveynlerinden biri öldüyse sağ kalan ebeveynde kalıyor velayet. O zaman ölüm halinde de yine nüfus bunu bildirmek zorunda mahkemeye, defter tutma yükümlülüğünü getirmek zorunda. Bu da neden var? Onu ilerleyen dakikalarda söyleyeceğiz. Bunun nedeni var çünkü. Şimdi anne babanın da yönetim hakkı var dedik ve kullanma hakkı da yine anne babaya ait bu mallar üzerinde. Ve anne baba eğer kusurları sebebiyle velayet sona ermediyse buradaki kullanma haklarına devam edebiliyorlar. Velayetin sona erme sebepleri de biliyorsunuz. İşte anne babanın işte çocuğa kötü davranması, ilgisiz davranması, o velayetin kaldırılması sebeplerindeki sebepler. Yani boşanmada eğer baba veya anne kusuru yüzünden Çocuğa karşı kusurundan bahsediyorum, evlilikte kusuru değil. Bu şekilde velayet diğer tarafa geçtiyse o yüzden aslında onun da devam ediyor. Şimdi malların gelirleri de yine aynı şekilde çocuk için harcanmış olması lazım. Bu malları kullanırken de çocuğun bakımına, eğitimine, gelişmesine bunlar için harcamamız lazım. Çocuğun yararını düşünmemiz lazım bu malları harcarken ve kullanırken keyfi bir şekilde harcayamıyoruz. Bir de çocuğun serbest malları var. Çocuğun serbest malları da ne demek? Bu da gene kanunda kısıtlı şekilde sayılıyor. Bu serbest mallarda anne babanın yönetim ve kullanma hakkı olmuyor. Çocuğun yönetim ve kullanma hakkı oluyor. Bunlarda neler olabilir? Annenin babanın çocuğa açtığı bir banka hesabı olabilir. Yine annenin babanın çocuğun meslek ve sanatını gerçekleştirmesi için yaptığı kazandırma olabilir ve de saklı paylar. Burada anne babanın yetkisi yok. Onun dışında şimdi istisnalara, özel durumlara gelebiliriz. Şimdi dedik ki kural olarak yönetim anne ve babada dedik evlilik birliği devam ediyorsa. Eğer anne baba çocuğun mallarını kullanırken gerekli özeni göstermiyorsa, işte az önce aktardığımız gibi burada anne ve baba çocuğun mallarını çocuğun bakımı, eğitimi için harcamıyorsa, çocuğu düşünerek hareket etmiyorsa, çocuğun mallarında savruk davranıyorsa, gerekli özeni göstermiyorsa o zaman hakim müdahale edebilir. Normalde anne baba satış vesaire herhangi bir işlem gerçekleştirirken aslında hakim iznine gerek duymuyor. Hakimden ben bu çocuğumun şu malını satacağım, bana izin verir misin demesine gerek yok. Ama eğer burada özensiz bir davranış varsa bunun davası açıldığı zaman bunun davası çocuk mallarının korunması davası ve bunun için gerekli tedbirlerin alınması davası oluyor ve bunu herkes açabiliyor bu arada. Genelde işte teyzeler, halalar, dedeler açıyor ama aslında ihbar yükümlülüğü gerekirse herkes de açabiliyor. Çocuğun üstün yararı gereği kamu düzenine ilişkin olduğu için. Bu tarz durumlar varsa da tabii bunu taraf ispat edecek. Yani anne babanın çocuğun malını özensiz davrandığını bunu ispat etmesi lazım haliyle hukuki olarak her iddia ispatla mükelleftir. Şimdi bu durumda ispat edildikten sonra hakim ne yapacak? Çeşitli tedbirler var. Hemen kayyum atamayacak. Öncelikli olarak durumun özelliğine göre, somut olayın özelliğine göre önce işte talimat verebilir, işte güvence isteyebilir. Birçok seçenek var. Bunları denedikten sonra yine sorun oluyorsa ve tehlike, çocuk malları üzerindeki tehlike devam ediyorsa o zaman hakim yönetim kayyımı atayacak. Yani yönetim kayyımı çocuğun velayet kayyıma geçsin değil. Çocuğun mallarını bu kayyım çocuğun yararı olarak kullanacak demek oluyor. Onun dışında hakimin aslında hiçbir şekilde müdahale hakkı yok. Hakimden bir şey izin alma hakkı yok. Bir de şunu aslında izin hakkı var. Normalde anne baba çocuğun bakımını kendisi karşılamak zorunda kendi mal varlıklarıyla. Ama anne baba eğer yoksulsa ya da olağanüstü bir durum varsa, olağan dışı bir durum varsa ya da çocuğa ilişkin olağanüstü bir harcama gerekiyorsa, örnek veriyorum çocuk kanser hastası oldu ve olağanüstü harcamalar yapılması gerekiyor. O zaman hakimden bunun sebebin varlığını söyleyerek hakimin izni izniyle çocuk mallarının bir kısmının bunlar için harcanmasını, çocuğun eğitim bakımı için harcanmasını talep edebilecektir. Bu istisnalar dışında anne babanın satış veya herhangi bir işlem için hakimden izin almasına gerek yok. Bir de şu husus önemli. Çocuklar da borçlandırılamazlar. Eğer borçlandırılacak bir işlem yapılırsa, örnek veriyorum çocuğu kefil olarak göstereceksiniz. O zaman gene hakimin iznine tabi ve kayyım atanması gerekiyor. Çünkü anne baba arasında çatışma olduğu için bir kayyımın, bağımsız bir kişinin ya da makamın çocuğu temsil etmesi gerekiyor diye hızlıca özetlemiş olalım.
Anladım. Şimdi tabii çocuk mallarının korunması tabii önemli. Anne babanın da kanundaki bir vekil gibi sorumlu olduğuna göre bu sorumluluğun gereğini yerine getirmesi lazım. Ama tabii uygulamada anladığım kadarıyla şu çok fazla görülüyor. Tabii 18 yaşını bitirinceye kadar çocuklar ergin sayılmadıkları için o vakte kadar zaten anne baba çocuk malları üzerinde tasarruf edebiliyor. Satış gibi işlemler yapıyor. Çocukların mallarının gereği gibi korunmaması ya da elden çıkarılması halinde çocuk bunu ancak eğer dışarıdan da bir yardım alamadıysa, teyzesi, halası ya da biraz evvel bahsettiğiniz gibi bir ihbar söz konusu değilse bunu ancak ergin olduktan sonra gündeme getirebiliyor ve uzun yıllar sonra bunu ortaya atabiliyor. Ve bunun geriye dönük ispatı ve geriye dönük bunun yargılama konusu olarak işte bu bir muvazaalı satış da olabilir ya da bir takım usulsüz velayet görevinin kötüye kullanılması durumları da olabilir. Bu gibi durumlarda çocuk neler yapabilir? Yani eğer gerçekten ya da diyelim ki kardeşlerden birinin hissesinin mirası kalmış örneğin, diğer kardeşe devredilmesi hali gibi de olabilir. Bu tip durumlarda hakkı zail olan ya da hakkı tehlikeye giren çocuklar ne yapabilir hukuksal açıdan? Bu konuda da bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şimdi çocuğun dava açma hakkı, burada bir zaman aşımı da var. 10 yıllık bir zaman aşımı tabii ergin olduktan sonra. Çocuk tabii şimdi örnek veriyorum, bir muvazaa iddiası var. Muvazaalı işlemlere çocuğun malları konu olmuş. Çocuk bunu tabii ki ispat etmek durumunda kalacak. Burada tabii ne olacak? Biraz evet dediğiniz gibi geriye dönük olabilir eğer çocuk sonradan bunu fark ettiyse. Şimdi defter tutma yükümlülüğü olduğu için aslında o deftere bakıp da bunun da farkına varabilir ya da defter tutma yükümlülüğünde önemli değişikliklere hakime bildirildiği zaman da aslında ortaya çıkabilir ama şimdi bu durumda tüm evraklar, deliller istenecektir, toplanacaktır. Yani anneye ve babaya, işte o işlemi yapan kimse, o kişiye sen bu malı sat, bir satış diyelim. Sen çocuğun bu malını satmışsın. Peki bu malı satıp sen ne yaptın? Bu satış parasını şu kadara satmışsın. Bu parayla sen çocuğun yararına mı harcadın? Nelere kullandın?
Bunu savurdun mu? Kendi menfaatin için mi kullandım? Bunları da karşı tarafın ispatlaması lazım. Hayır, ben çocuğumun yararı için kullandım. Aslında çocuğun şunu sadece söylemesi yeterli. Bu mal benim malım ama benim haberim olmaksızın ya da bana yarar sağlamaksızın edinilmiş bir kazancı bana gelmedi. Bu yüzden ben bunun talebini, tahsilini istiyorum dediği zaman hakim karşı tarafa çocuğun yararı için kullandığını ispatla diyor aslında. Yani çocuk sadece bunu bu şekilde talep edebilir. Zaten çocuk anne ve baba vekil gibi sorumlu olduğu için işte o defter tutma yükümlülüğü de bundan dolayı geliyor. Çocuğun daha sonra çocuğa aslında bir hesap verme yükümlülüğü oluyor. Ya da teyze dayı işte bu sırada genelde şöyle de ortaya çıkabiliyor. Ebeveynlerden biri vefat edince aslında daha çok davalar bu şekilde oluyor. Vefat durumunda işte miras kalan mallardan dolayı işte sağ kalan eş çocuğun malları üzerinde yetkili olduğu için satışlar yapabiliyor kendi lehine ya da üçüncü kişi lehine gibi. Bu durumda zaten genelde aslında dedeler, teyzeler devreye girip dava açabiliyorlar. Tabii burada şu hataya düşülüyor. Burada özensiz davrandığını ispatlaması lazım kişilerin. Çünkü bazen Yargıtay kararlarında da özensiz davrandığını ispatlayamadığından örnek veriyorum sadece demiş ki malı elinden çıkarmış demiş. Hayır, elinden çıkarmış olması yeterli değil. Satabilir malı. Yani gerçekten çocuğa ait bir malı kadın kendi üzerine alabilir. Çünkü burada illa sadece bunu yapması kötü niyetli anlamına gelmez. Velayeti kötü kullandığı anlamına da gelmez. Belki kadın tapuda uğraşmak istemiyor. Yani evet, çocuğun izine, hiç kimsenin izine tabi değil ama tapuda sorun çıkarıyorlar diyelim ve kadın kolaylık olsun diye bunu sadece yapmıştır. O yüzden oradaki savurganlığı, çocuğun yararına kullanılmamasını ispatlaması gerekiyor tarafların. Önemli olan.
Anladım. Bir de anne babanın velayet görevini kullanırken anlaşamaması durumları da söz konusu olabilir. Diyelim ki bir çocuğun adına kayıtlı bir gayrimenkul var. Bu malı anne satmak istiyor, baba istemiyor ya da baba istiyor, anne istemiyor. Bu tip durumlarda velayetin kullanılmasından doğan bir ihtilaf yaşandığında zaten mahkemeye müracaat hakları saklı biliyorsunuz, velayetten kaynaklı bir şekilde. Bu tip durumlarda genellikle ne tip kararlar çıkıyor? Yani yine 327 ve 356. maddelerdeki sınırlamalara göre mi değerlendiriliyor? Yoksa çocuğun üstün yararı var mı yok mu tartışması yine oluyor mu burada? Ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi öncelikle aslında önceki Medeni Kanun, yeni Medeni Kanun'da şöyle farklar vardı çocuk mallarına ilişkin. Şimdi bu konuda tartışma çıktığı zaman anne ve baba fikir birliğine varamadığı zaman eski Medeni Kanun'da diyordu ki babanın sözü üstündür. Aile reisi baba olduğu için. Eski Medeni Kanun böyleydi ama yeni Medeni Kanun bizler için devrim kanunu olduğu için ve kadın erkek eşitliği üzerine kurulduğu için şimdi diyor ki anne ve babanın sözü eşittir kadın erkek eşitliğinden dolayı. Şimdi eğer anne baba anlaşamazsa hakim müdahale edecek ve taraflardan biri hakim müdahalesi ya da ikisi de hakim müdahalesini isteyecek. Hakim tabii ki de müdahale ederken burada bu arada her davada çocuğun üstün yararını gözetmesi lazım. Bu arada davalarda değil. Genel hayatımızda da her zaman çocuğun üstün yararı olur. Her zaman anne baba sevgisiyle Anne babanın çocuğu sevgisiyle çocuğun üstün yararı çatıştığı zaman çocuğun üstün yararına öncelik tanır. Yani anne babalık duygusundan bile, bunun tatmin duygusundan bile önce gelir çocuğun üstün yararı. Burada da hakim bakacak hangisi çocuğun daha yararına olacak, bunu değerlendirecek. Eğer çocuğun yaşı, çocuğun görüşünü alacak. Tabii burada bir kayyum atanması da gerekecek çünkü menfaat çatışması var. Çocuğun yaşından dolayı bizzat kendisi de mahkemede dinleyebilir ya da pedagog eşliğinde çocuğun da mutlaka görüşünü alacaktır. Eğer tabii idrak yaşı yüksekse, örneğin 3 yaşındaki bir çocuğun belki danışması somut olayın özelliğine göre uygun olmayabilir ama örnek veriyorum 8 yaşındaki bir çocuğun bir okula yollanacak. İşte şehir dışı, yurt dışı. Bunu çocuğa mesela sorabilir. Nerede kalmak istiyorsun diye psikolog eşliğinde. Mutlaka çocuğun görüşünü de alacaktır. Süreç de bu şekilde ilerleyecektir.
Evet. Bir de evlilik dışı doğan çocuklar var biliyorsunuz. Bu çocukların üzerinde herhangi bir mal olması halinde biliyorsunuz, bildiğim kadarıyla daha doğrusu anne burada velayet hakkını kullanıyor ya da bu yetkiye sahip oluyor. Burada evlilik dışı doğduğu için çocuğun doğal babasının, tabii babasının bu süreçte bir müdahale hakkı evlilik birliği içinde olmadığı için olmuyor diyebilirim ama ihbar yükümlülüğü kapsamında babanın bir müdahale hakkı var mı bu tip durumlarda? Gayrimenkul yönetim bakımından özellikle.
Hı hı. İhbar edebilir tabii ama burada babanın daha çok yapması gereken önce soybağının kurulmasını sağlamak. Soybağının kurulmasını sağladıktan sonra zaten onda da o zaman daha direkt söz sahibi olabilir. Ama ihbar yükümlülüğü dediğim gibi sadece anne babalar için değil, bizler için de geçerli olduğu için herhangi bir bağ bile olmasa bunu mahkemeye ihbar edebilecektir.
Geçtiğimiz günlerde ben Yargıtay kararlarına bakarken bir şey dikkatimi çekti. Özellikle anne babanın biliyorsunuz çocuk mallarının satışında herhangi bir hakim izne ihtiyacı yok ama enteresandır ki ortaklığın giderilmesi davası açabilmek için anne ve babanın hakimden izin alması gerektiği biçimde bir Yargıtay kararına rastladım. Yani İkinci Hukuk Dairesi'nin bu konuda vermiş olduğu bir karar var. Yani bir taraftan anne babanın çocuk mallarının satışında herhangi bir hakim izni aranmazken çocuğun da hissedar olduğu bir taşınmazınla ilgili ortaklığın giderilmesi davası eğer açılacaksa çocuk adına bu durumda taksim anlamında bir hakim izni gerekiyor. Bana bu biraz ilginç geldi. Bu konuyla ilgili görüşünüz nedir?
Hı hı. Yani dediğim gibi borçlandırıcı işlemlerde zaten hakimin iznine tabi. Onun dışında da vesayet makamındaki yasaklı işlemler varsa o zaman da hakimin iznine tabi olabiliyor. Ya aslında bana kalsa tüm satış işlemleri hakimin iznine tabi olmalı. Yani bence anne şöyle, velayet zaten anne babaya geniş bir aslında hak tanıdığı için ve insanlar bunu hak olarak gördüğü ve yükümlülük olarak görmediği için temel problem buradan kaynaklanıyor. Yani Türkiye'de ne yazık ki daha çocuk algısı, çocuk zihniyeti insanlarda oturmadığından bırakın hani satışa rahatça izin vermek, çocuğun gönderileceği okula, her türlü aslında işleminde hakimin bence izni olması lazım. Tabii burada tırnak içinde söylediğim hakimler idealimizdeki hakimler. Şu an ülkemizdeki aile mahkemelerindeki çoğu hakim için bunu söyleyemeyeceğim. Her türlü hakim için, sırf aile mahkemesi hakim için de değil. Ama idealimizdeki hakimlerle aslında tüm izinleri de onlardan almak lazım. Çünkü yani şöyle düşünün, işte sadece çocuk malları için de değil. Mesela depremde kaçırılan çocuklar, kaçırıldığı iddia edilen çocuklar için veya işte anne babanın şey dedi bakan, eski bakan Derya Şahin, tarikat iddiası vardı ve dedi ki anne babanın izni varsa biz karışamayız dedi. Mesela bu çok yanlış. Karışabiliriz. Çocuğun üstün yararı gerektiriyorsa biz her şeye karışabiliriz. Anne baba çocuğun sahipliği değildir. Anne baba mutlak yetkili, tek yetkili değildir. Aslında bu mantıktan ilerlememiz lazım. Yani bence tüm satışların izne tabi olması lazım.
Hatta ben de bir adım size ilave edeyim. Satış vaatleri sözleşmelerinin bile belki izne tabi olması lazım. Yani satış öncesinde yapılacak örneğin bir gayrimenkul satış vaadinin bile izne tabi olması gerekir. Sonuçta çocuk kendisi müdahale edemediği bir alanda mal varlığı her an tehlikeye girebilir. Yani sadece anne babanın herhangi bir denetime tabi olmadan kontrolsüz bir şekilde bu satışı yapabilmesi tabii ileride riskler doğuruyor. Biraz da burada Türk aile yapısının ve geleneğinden kaynaklanan tabii Türk Medeni Kanunu da biraz da buna dayalı olarak herhangi bir izne tabi tutmamış. Yani bir vesayet makamı gibi görmüyor, bir vasi gibi görmüyor anne babayı. Veli olarak gördüğü için izne tabi tutmuyor ama tabii 327 ve 356. maddelerde biraz evvel bahsettiniz. Orada tabii önemli hususlarda izne tabi olan kısımlar var. Şimdi tabii ki ben özellikle Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün bu konuda çocuk mallarının, özellikle çocuklara ait gayrimenkullerin satışı, ipotek işlemleriyle ilgili yapmış olduğu açıklamalar içeren genelgeleri var. Bunları tekrarlamak istemiyorum. Bunlar zaten açık kaynaklardan erişebiliyor değerli meslektaşlar. Burada tabii önemli olan yani çocuk mallarının, özellikle çocuğa ait gayrimenkullerin çocuğa zarar vermeden idaresi. Yani bütün mesele bu. Yani anne ve babanın burada çocuğun mallarına gerekli özeni göstermesi, bir vekil gibi sorumlu oldukları için yasal yükümlülüklerini yerine getirmesi ve çocuğun hak ve menfaatlerinin en üst düzeyde korunması. Biraz evvel bahsettiniz. Ve özellikle yani yargıya gerek kalmadan çocuğun mallarının kendi içerisinde en iyi şekilde korunabilmesi. Tabii uygulamada sizce en çok karşımıza çıkan problemler neler bu konuda? Ve en çok rastladığınız sorunlar neler karşımıza çıkan tablo anlamında?
Yani ben aslında genel olarak evlilik birliği içerisinde o karşı şey görmüyorum, sorun görmüyorum evlilik birliği devam ederken. Genelde ya taraflardan birinin ölümü neticesinde, bu da genelde baba oluyor gene Türk toplumu nedeniyle. Babanın ölümüyle çocuğa kalan mallarda babanın ailesinin anneye karşı açtığı davaları aslında daha sıklıkla görüyorum. Yani mirastan kalan olaylarda aslında çocuk malları daha çok gündeme geliyor. Normal evlilik birliği içerisinde olan şeylerde çok fazla rastlamıyoruz. Burada da dediğim gibi burada insanların işte bazen şey de olabiliyor. Sırf hani özenle bile, kadın özenle bile davransa orada kendi kişisel hırsları yüzünden orada çocuğu gene alet edebiliyorlar veli şeyler, dedeler vesaire. En çok buna rast geliyoruz.
Evet. Benim gördüğüm kadarıyla şöyle bir problem yansımıştı. Basına da yansıdı diye hatırlıyorum. Bir çocuk henüz daha 18'ini bitirmemiş, doldurmamış ama doldurmasına çok kısa bir süre kalmış. Kendisi adına olan bir gayrimenkul var. Ben 18 yaşımı bitirdiğimde bu malı hemen satacağım diye annesine babasına bunu söylüyor. Bu durumda anne baba çocuğunun yani kendi malını satmasına karşı bir tedbir alabilir mi? Ya da onun yanlış bir karar vermesinin önüne geçebilecek bir tedbir alma şansı olabilir mi sizce hukuken?
Yani şöyle aslında, şimdi her türlü işlem sadece çocuk malları içinde değil, her türlü karar alırken anne baba çocuğun yaşıyla uyumlu olarak çocuktan görüşünü alması gerekiyor. Yani örneğin 3 yaşındaki çocuğa senin hangi okula yollayalım değil ama mesela 18 yaşındaki bir çocukla malını satmak mı istiyorsun ve ay pardon ne yapmak istiyorsa satacağını söylüyor neden satacağını ve satışla ne yapacağını, belki satacak ve yurt dışında bir okula gidecek, eğitimine harcayacak.
Evet.
Yani bunu tartışabilirler. Onun dışında da tartıştıktan sonra burada önemli olan çocuğun aslında iradesinin onun da gene üstün yararını koruması gerekiyor. Eğer burada bir korumama durumu varsa satışa engel 18 yaşından doldurduktan sonra satabilir. 18 yaşının içinde ise de belki aile bunun satışını önlenmesi için hakimden müdahale isteyebilir. Hani onun dışında da bir engel yok yani. Çocuk satmak istiyorsa satacaktır 18 yaşından sonra.
Anladım. Tabii sonuçta o da bir yetişkin bir birey olduğu zaman, ergin olduğu zaman her ergin bireyin sahip olduğu haklara sahip olacak. O da kendi adına kayıtlı gayrimenkulü dediği gibi satabilecek tabii 18'ini bitirdiği anda hiç kimsenin kararı olmadan. Ama tabii orada da biliyorsunuz yani kişinin kendi malını ya da saflığından, hiffetinden gibi vesayet altına alınmasını, kısıtlanmasını gerektirecek bir takım sebepler varsa o zaten ayrı bir konu. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli açıklamalarınız için. Genel olarak ilave edeceğiniz bir şey var mı? Çocuk hukuku anlamında çocukların sahip olduğu mal varlıklarının korunması, idaresi ya da buna benzer hukuki problemlerle ilgili ilave edeceğiniz son bir mesajınız var mı? Buyurun.
Yok, çok her şeyi bence konuştuk. Tabii bunlar özet, kısa ve hap bilgiler. Ama zaten çocuk malları Türk Medeni Kanunu'nda çok az bir maddede düzenlenmiş ve çok aslında çetrefilli bir şey yok. Mantık olarak velayet anne babada ve yönetim kullanım hakkı anne babada. Burada dikkat edilmesi gereken şey özenli davranmak. Bunun aksi olursa müdahale istenebiliyor. Çocuk mallarının korunması davası ve tedbirler talep edilebiliyor. Aslında temeli bu. Onun dışında dediğim gibi velayete ilişkin tüzükte de maddeler var. Yani umarım insan için faydalı olmuştur, etkisi olmuştur. Öyleyse ne mutlu bize.
Evet. Ben son olarak İstanbul Barosu Çocuk Hakları Merkezi olarak yapmış olduğunuz faaliyetlerden de kısaca bahsederseniz o şekilde kapatalım isterseniz. En azından sizin de faaliyetlerinizin en azından bilinmesini istiyorum. Buyurun.
Tabii. Şimdi İstanbul Çocuk Hakları Merkezi olarak zaten kuruluş amacımız da gereği hem de İstanbul Barosu'nun tabii kuruluş amacı da gereği çocuk haklarına ilişkin her türlü çalışma yapmak aslında. Çocukların hak ihlaline uğramaması için mücadele etmek. Bu işte bazen davalarda müdahalelik talebinde bulunmak, davaları takip etmek gibi oluyor. Bazen de işte yaptığımız basın açıklamaları, eylemler bunlar olabiliyor yaptığımız. Onun dışında biz ne yapıyoruz? Mesela şu anda bir cezaevi projesi var. İstanbul Barosu'nun Adalet Bakanlığı ile imzaladığı. İstanbul'da bulunan çocuk cezaevlerinde bulunan çocukları rutin aralıklarla ziyaret edip onlara hak ve yükümlülüklerini anlatmak, haklarının korunması için her türlü desteğin verilmesi için bir projemiz var ve bunu yapıyoruz. Onun dışında şimdi okullarda çocuk hakları anlatmaya başladık. Zaten anlatıyorduk ama bu sefer daha kalabalık bir grupla bunu yapacağız. Hani istiyoruz ki hakkını bilmeyen çocuk kalmasın. Gene deprem zamanı 6 Şubat'taki depremde biz deprem sonrasında çocukları ziyaret etmiştik Hatay'a giderek. Burada çocuklarla hem oyunlar oynadık, onlara oyuncaklar götürdük hem de bir gözlem raporu düzenlemiştik çocukların hakları korunup korunmadığına dair. Şimdi tekrar işte baroya bunu gündeme getirdik, tekrar gitmek istiyoruz. Bir yıl sonra neler oldu? Belki gene 23 Nisan'da gideriz. Bu tarz yani temelinde çocuğu koruyan, çocuğun hak ihlaline uğramaması için her türlü mücadeleyi veren bir merkeziz diyebiliriz.
Evet, ben ilgiyle takip ediyorum. Gerçekten Çocuk Hakları Merkezi çok aktif. Hem siz sözcü olarak hem de diğer yürütme kurulu üyeleri ve diğer meslektaşlarımız, yani çocuk haklarının korunmasında özellikle hem çocuk bireyler hem çocuk suçlular olsun hem de çocuğun genel olarak haklarının kamuoyunda korunması ve anlatılması bakımından çok değerli faaliyetleriniz var. Tebrik ederim ben öncelikle çalışmalarınızdan ötürü. Umarım daha da artarak devam edecektir. Ben katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. İnşallah ileride farklı bir konuda, farklı bir panelde tekrar karşı karşıya gelmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyen tüm meslektaşlarımıza da bizi izledikleri için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.